Arkadaşlar ben bugün kardeşim, arkadaşım, abim daveti üzerine Ovakça'da bir mekana geldim. Mekandan sonra yanına uğradım daveti üzerine. Daha önce söz vermiştim. Hastalığımdan dolayı gelemedim. Fakat bugün durumlar müsait oldu. Kardeşim beni Yasin Avcı Bursa'da koşu yapıyor, maratoncu ve bu kendi ya fazla benim bunu anlatmama gerek yok. Yani bu Yasin Avcı denildiği zaman, yazıldığı zaman bununla alakalı bilgiler çıkar. Burada şimdi methetmeye gerek yok. Yani bunun ben neyini methedeyim? Ha, ortada her şey. Yani bak burada yani neyi anlatırsan anlat. Burada bak anlatıyor zaten. Bunlar bu bakkaldan alınmadı bu şeyler. Bak burada madalya bu arkadaşlar. Ben bunu farkındalık oluşturmak için toplumumuzdaki gençlere öncülük, önderlik demeyelim de bir farkındalık oluşturarak spora yönlendirmek amaçlı. Yoksa ben bugün buraya gelirdim. Yasin Avcı arkadaşımla görüşürdüm. Yerdik, içerdik, muhabbet ederdik. Çeker dönerdim. Benim burada bunu çekmemin nedeni bunu izleyen bir kardeşim. Bakın arkadaşlar, yapmış olduğumuz iş ne olursa olsun bugün arkadaşım Yasin Avcı Bursa'da Osman Gazi Belediyesi'ne bağlı olarak Türkiye genelinde Osman Gazi Belediyesi'nin koşularını gerçekleştiriyor. Aynı zamanda antrenör. Bu geçmişe ait aramızda bir hukuk var bu arkadaşımla beraber. Bugün ben ona sağlığım yetersiz olduğu zaman, sağlığım yeterli olduğu zaman yanına uğrayacağım diye söz verdim. Bugün müsait oldum, yanına geldim. Ben kendisini çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani kendisini çekmeye gerek yok ki. Bu Yasin Avcı denildiği zaman yazın. Yani bu internette çıkar. Bu Yasin Avcı arkadaşım benim geçmişe ait aramızda hukuk bulunan evli iki çocuk babası. Bu yapmış olduğu sporu seven, Bursa'da TEDAŞ'tan emekli olan bir arkadaşım, kardeşim, abim, aramızda hukuk var. Kendisi dostumdur. Bunun gibi onlarca dostum vardır. Böyle bak fotoğrafı da almış olduğu kupaların, madalyaların yanında asılı durumda. Bunu çekmemin nedeni Yasin Avcı'ya bir getiri getirsin diye değil. Bunu zaten Bursa tanıyor, Türkiye tanıyor. Daha geçen gün polis haftası olması nedeniyle Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü için koşu yaptı. Daha geçen de yine sayfasına girildiği zaman Antalya'dan kupayı getirdi. Bu Osman Gazi Belediyesi adına koşuyor. Türkiye'de Bursa'mızın Osman Gazi Belediyesi'ni temsilen, Bursa'mızı temsilen koşuyor. Bunu böyle fazla lafı uzatıp gevelemeye gerek yok. Başarıları burada. Bak burada böyle yakından alayım. Almış olduğu kupaları belki meraktan dolayı Merak edenler olur. Böyle bunu hepsini de çekmem icap eder. Böyle hızlı bir şekilde geçeyim. Bunlar koşulardan almış olduğu madalyalar. Bu kardeşimiz karakterlidir. Kendisi aslen Bursalıdır. Mayası temizdir. Ya bunları anlatmamın nedeni bir farkındalık oluştursun diye. Bu kardeşim iyi bir dostumuzdur. Başarısı zaten var. Fakat başarısı her geçen gün görünmeye başlıyor. Geçen gün Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü için Bursa'da koşu yaptı. Bu sayfaya girildiğinde görülebilir. Yasin Avcı arkadaşım. Bugün yine bir araya geldik. Kendisiyle bulunmuş olduğu yere geldim. Bir çekeyim dedim arkadaşım. Ne demek? Tabii dedi. Bir sıkıntı o çünkü söylemek gerekiyor. Ne diyor? Burada da bak güzel bir yazı yazmış. Yine bir koşudan getirmiş olduğu, almış olduğu hediye. Orada bir güzel yazı var. Diyor ki herkes kendi yolunu koşar. Yani buna <laughs> arkadaşlar bunu ben şimdi anlatmaya kalkarsam saatlere sığmaz. Bak burada ne güzel almış olduğu kupalar var, madalyalar var. Bak şöyle güzellikler. Ya ben ne tarafa dönsem desteğiyle, düzüneyle var. Yani burada söylemek istediğim arkadaşlar yapmış olduğumuz iş spor olabilir. Yasin Avcı kardeşim gibi, abim, kardeşim gibi Bursa'da Türkiye genelinde koşu maraton olabilir, antrenörlük olabilir. Yapmış olduğumuz işi severek yapalım. Bugün bunu burada farkındalık oluştursun diye çektim. Bak burada şöyle uzaktan alayım. Almış olduğu kupalar, madalyalar böyle köşede. Bunu bugün çektim. Nasip olursa Mayıs'ın 4'ünde koşusu var Kestel'de. Oraya da katılacağım. Onu orada kendisini konuşturacağım. Gençlere olan mesajını verdirttireceğim. Orada gençlere mesaj verecek. Çünkü arkadaşlar yani spor önemli. Spor hayat demek. Spor yani spor her şey. Spor hayatın tam kendisi demek. Böyle fazla lafı uzatmadan Yasin Avcı kardeşimin, arkadaşımın hakkında da bilgi vererek, almış olduğu kupaları da çekerek bunu izleyen gençlerimiz olursa, spor hakkında bir içinde ukde olan, başlama aşamasında olan insanlar olursa Yasin Avcı arkadaşımız Bursa'da maraton koşuyor. Türkiye genelinde yapmış olduğu koşularda, maratonlarda, aynı zamanda ayak tenisinde başarılara sahip bir kardeşimdir. Rabbime emanet olun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Rabbim hakkımızda her şeyin hayırlısını nasip etsin.